Bakın yine bu hadisi sık sık söyleyeceğiz. Bir adam, bir Müslüman diyor, sebepsiz yere Ramazan orucunu terk etse, yani tutmasa, ondan sonra da Allah ona 1000 sene ömür verse, bakın 1000 sene ömür verse diyor, pişman olmuş, kendine gelmiş. 1000 sene oruç tutsa Ramazan'daki o bir günlük orucun sevabına gelemez diyor. Ya değerli kardeşlerim, yani böyle bir Ramazan, 11 ayın sultanını veriyorum size diyor Allah. Bütün aylar, Recep Allah'ın ayı, Şaban Peygamberimizin ayı diyoruz, işte Muharrem ayı, Aşure. Ama hepsinin zirvesi bir Ramazan verilmiş. Hiçbir ümmette olmayan kaç bin yıllık insanlık tarihinde ümmeti Muhammed'e bahşettim ben bunu diyor Allahu Teala. Ramazan kelime anlamı yakmak demek. Günahlarını Allah'a yönelen kişilerin günahlarını yakıyor Ramazan ayı. Şimdi bunun da tabi oruç içindeki en önemli parçalardan birisi. Zaten sebepsiz oruç tutmayan adam değerli kardeşlerim, teravihte kılmaz, sebepsiz diyorum yani, mazeretsiz. Teravihte kılmaz, namazda kılmaz, Kur'an'da okumaz. Çünkü kendi vicdanını bilir ama zaten adamın mazereti varsa tutamayıp tamam. O zaten teravisinde kılar, namazında kılar, Kur'an'ını da okur. O kılıfta arayanlar yani zaten diğerlerini de yapmaz. O yüzden kesinlikle zaten bir Müslüman asla öyle düşünmemeli. Hatta Ramazan ayı geldi diye sevinmeli, sevinmeliyiz yani. Hadis-i şerifte öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz.